Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dört, beş, altı basamak sayıları okuma ve yazmayı göreceğiz. Haydi başlayalım dersimize. Önce dört basamaklı bir sayı yazalım. bin iki yüz otuz dört. dört basamaklı bir sayımız. Nasıl anladım dört basamaklı olduğunu? Çünkü dört tane rakamdan oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dört tane rakamdan oluşan sayılara ben dört basamaklı sayılar diyorum. dört basamaklı sayılardan sonra birler ve binler bölüğü vardır. Birler bölüğü, binler bölüğü. üç tane sayımı okuduktan sonra hangi bölük geliyormuş? Binler bölüğü. dört tane birlikten oluşur, üç tane onluktan, iki tane yüzlükten, bir tane binlikten. Okumaya başlarken, sayımı okumaya başlarken en soldan başlıyorum. Binler bölüğünden. Bin, bir tane binlik olduğu için bin iki yüz otuz dört diye okurum ben bu sayımı. Bu sayım dört basamaklı bir sayı. Şimdi beş basamaklı bir sayı yazalım. otuz beş bin altı yüz yetmiş sekiz. Evet, beş basamaklı bir sayı. Nasıl anladım ben bunun beş basamaklı olduğunu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane rakamdan oluştuğu için beş basamaklı bir sayı diyorum ben buna. Hangi rakamlardan oluşuyor? sekiz, yedi, altı, beş, üç. Bakın, okuma yaparken şöyle bir okuma yok. otuz beş, altı yüz yetmiş sekiz. Hayır. O zaman buradaki binler bölümündeki sayıların değerini atlamış olurum. Nasıl okuyacağım? otuz beş bin altı yüz yetmiş sekiz. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü. Evet, okuma yaparken burası birler bölüm, burası binler bölüm. Buradaki sayıları okurken sonuna bin getireceğim. Buradaki sayıları okurken sonuna bir getirmiyorum. Direkt olduğu gibi okuyorum. Zaten geçmiş sınıflarda da bunları görmüştünüz. Burası altı yüz yetmiş sekiz, burası otuz beş bin. Birleştirirsem ne olur? otuz beş bin altı yüz yetmiş sekiz. sekiz tane birlik, yedi tane onluk, altı tane yüzlük, beş tane binlik, üç tane on binlik. Bakın otuz beş bin altı yüz yetmiş sekiz. beş basamaklı bir sayım. Bu dört basamaklı. Yazalım karşısına. dört basamaklı, beş basamaklı. Şimdi altı basamaklı bir sayı yazacağım. Evet, yazalım. dört yüz yetmiş bin iki yüz kırk yedi diyelim. Bu sayımda kaç basamaklı bir sayı? Bakalım, hemen bulalım. Kaç tane sayıdan oluşuyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bravo. altı basamaklı bir sayı. Evet, nasıl anladım ben altı basamaklı olduğunu? Çünkü altı tane sayı var. Şurası birler bölü, şurası binler bölü. Unutmayın bakın. Birler bölü, binler bölü. Birler bölü kaç rakamdan oluşuyor? bir, iki, üç rakamdan. Binler bölü bir, iki, üç rakamdan oluşuyor. Ve benim sayım toplam altı basamaklı bir sayı. Binler bölünde sıfır tane binlik var, yedi tane on binlik var, dört tane yüz binlik var. Bakın okurken zaten ağzımdan çıkıyor. dört yüz yetmiş bin iki yüz kırk yedi. Sayılarımız, sayılarımızı okurken bu şekilde okuma yapıyoruz. altı basamaklı, beş basamaklı, dört basamaklı. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yazalım tahtaya. Ardından bunların okunuşlarını yazalım. Daha sonra okunuşlarını yazıp karşısına rakamla gösterelim. Haydi başlayalım. Bu sayıların okunuşlarını yazalım. dört basamaklı bir sayım beş, dört, iki, bir rakamlarından oluşuyor. Okurken şöyle bir şey yapmıyoruz. bir, iki, dört, beş diye bir okuma yok. bin iki yüz kırk beş birler bölü ve binler bölü. Birler bölünü okurken iki yüz kırk beş, binler bölünü okurken bin. Artık oradaki rakamların sonuna bin kelimesini getiriyorum. bin sayısını getiriyorum. bin iki yüz kırk beş. Yazarken de mutlaka aralarında boşluk bırakıyoruz çocuklar. Bakın bin iki yüz kırk beş. Mutlaka sayıları yazarken aralarında boşluklar oluşacak. Diğer sayımıza geçelim. sıfır, iki, dört ve ikiden oluşuyor. Birler bölü, binler bölü iki bin dört yüz yirmi. Kaç tane birlik var? sıfır. Kaç tane onluk var? iki, dört tane yüzlük, iki tane de binlik. Okuma yaparken eğer sayımızın değeri sıfırsa bunu okumuyoruz. Oraya geçiyoruz. Yani burası bir olsaydı ne diyordum? dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi iki diyordum. Ama burada ne yapacağım? iki bin dört yüz yirmi diye bitiriyorum. Sıfırı çıkarken iki bin dört yüz iki sıfır demi-, demiyorum değil mi? iki bin dört yüz yirmi. Yazalım. iki bin dört yüz yirmi. Okuma yaparken sıfırı okumuyoruz. Diğer örneklerde de göreceksiniz zaten. beş basamaklı sayımıza geçelim. Birler bölü, binler bölü iki, sıfır, üç, altı, dört rakamlarından oluşuyor. kırk altı bin üç yüz iki. kırk altı bin üç yüz iki. Diğer örneğimize geçelim. Geçmeden önce burada onlar basamağı sıfır değil mi? Şöyle bir okuma yok. kırk altı bin üç yüz sıfır iki, otuz sıfır iki. Hayır. Burada basamak değeri sıfır olduğu için bunu okumamıza kalkmıyoruz. Burada herhangi bir sıfır yazdım mı? Hayır, yazmadım. kırk altı bin üç yüz iki. Alttaki örneğimize geçelim. yetmiş beş bin sekiz yüz altmış dokuz, yetmiş beş bin sekiz yüz altmış dokuz. Evet. Diğer örneğimize geçiyoruz. altı basamaklı bir sayı beş, dört, yedi, dört, sıfır, üç rakamlarından oluşuyor. üç yüz dört bin, binler bölü olduğu için üç yüz dört bin yedi yüz kırk beş. üç yüz dört bin yedi yüz kırk beş. yedi yüz kırk. Tahtamıza sığmadı. Yukarıdaki örnekte de aşağıya yazdık. Olsun. Önemli olan anlaşılır olması. Diğer örneğimize geçelim. Silgimizi elimize alalım. Yerimizi kaplamasın. altı yüz yetmiş iki bin iki yüz yirmi üç. altı yüz yetmiş iki bin iki yüz yirmi üç. Evet çocuklar, örneklerden de gördüğünüz gibi sayılarımızın okunuşu bu şekilde. bin iki yüz kırk beş, iki bin dört yüz yirmi, kırk altı bin üç yüz iki, yetmiş beş bin sekiz yüz altmış dokuz, üç yüz dört bin yedi yüz kırk beş, altı yüz yetmiş iki bin iki yüz yirmi üç. Şimdi sayıların okunuşlarını verelim. Karşısına biz sayıları yazalım. Geçiyorum, siliyorum tahtayı. Not almak istediğinizde, defterinize yazmak istediğinizde videoyu durdurup not alıp o şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi okunuşlarını yazıp karşına rakamla göstereceğiz. Yazalım. dört basamaklardan başlayalım. Evet çocuklar, şimdi okunuşları verilen sayıların karşılarına sayıları rakamla göstereceğiz. Çok basit, hemen anlayacaksınız zaten. Bu sayımız kaç basamaklı? Bulacağız hemen. iki bin üç yüz yedi. Binden önceki sayılar bizim kaç basamaklı olduğumuzu gösteriyor. iki bin. Bir tane söylemiş. O zaman iki bin noktamı koyuyorum. üç sayıdan sonra nokta konur, unutmayın. iki bin üç yüz yedi. Bakın yüzler basamağını söylemiş. Ama herhangi bir onluk var mı burada? üç yüz on yedi demiş mi? üç yüz kırk yedi demiş mi? üç yüz elli yedi demiş mi? Hayır, bak onlar basamağını boş geçmiş. O zaman benim onlar basamağım sıfır. Yüzler basamağım üç. Onlar basamağım sıfır. Birler basamağım yedi. Sayıları yazarken buna çok dikkat edin. iki bin üç yüz yedi. Eğer ki hangi basamaktaki sayıyı söylememişse orayı ben sıfır diyorum. Bakın iki bin üç yüz yedi. Diğer sayımıza geçelim. beş bin, beş bin, binden önce beş var, beş bin. altı yüz, yüzler basamağım altı, seksen, onlar basamağım sekiz, birler basamağım da iki. altı yüz seksen iki. beş bin altı yüz seksen iki. Evet, beş basamaklı sayıma geçiyorum. otuz iki bin. Bakın binden önce hangi sayı var? otuz iki. O zaman benim binler basamağım otuz iki bin. Birler bölümüne geçiyorum. sekiz yüz, bakın yüzler basamağım sekiz, doksan onlar basamağım dokuz, birler basamağım dokuz. sekiz yüz doksan. Bravo. Sizler de videonun başına yapıyorsunuz. Bunu biliyorum benimle beraber. elli üç bin. Bakın yine binden önce elli üç var. O zaman benim binler bölüm elli üç. Birler bölüme bakıyorum. yedi yüz, yüzler basamağım yedi, onlar basamağım kırk dediği için dört, birler basamağım bir. yedi yüz kırk bir. Bravo. Evet, diğer sayımıza geçelim. iki yüz üç bin. Şimdi bu sayım altı basamaklı. O zaman binden önceki sayıma dikkat ediyorum. iki yüz, bakın yüzler bölü binler bölümünde yüzler basamağı da var. iki yüz üç bin. Şimdi burada herhangi bir on binler basamağından bahsetmemiş. Yani iki yüz on üç bin veya iki yüz kırk üç bin, iki yüz yetmiş üç bin dememiş. on binler basamağını boş geçtiği için demek ki benim on binler basamağım sıfır olur. iki yüz üç bin, binler bölü, birler bölüne bakıyorum. iki yüz iki. Bakın yüzler Basamağı iki. Onlar basamağım var mı? Söylemediği için he, demek ki benim onlar basamağım sıfır. Birler basamağım da en son söylemiş iki. iki yüz üç bin iki yüz iki. Alttaki son örneğimize geçelim. Yine çok basit bir örnek. Hepinizin çok kolaylıkla yapabileceği bir örnek. sekiz yüz bin, yüz binler basamağı olduğu için altı basamaklı bir sayı olduğunu ben hemen anlıyorum. sekiz yüz bin, binden önce hangi sayım var? sekiz yüz. sekiz yüz bin altı yüz. Ne onlar basamağı var ne birler basamağı var. Yüzler basamağını söylemiş, ne onlar basamağından bahsetmiş ne de birler basamağından bahsetmiş. Oraya hangi rakamı getireceğim? Tabii ki de dediğiniz gibi sıfır. altı yüz, sekiz yüz bin altı yüz. Sayılarımızın okunuşlarını yazdık. Karşılığını rakamlarla gösterdik. Çok basit olduğunu siz de anladınız. Bundan sonraki rakamları okuma ve rakamları yazma konularını hiç zorlamadan yapabileceksiniz. Anlamadığınız bir nokta olursa yorum kısmına mutlaka yazın. Benden anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu, herhangi bir ünitede olursa onu bana bildirin. Ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bugünkü dersimizde rakamları okuma ve yazmayı gördük. Hepiniz umarım anlamışsınızdır. Notunuzu almışsınızdır. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.